Zeytin kurmayı yapacağız şimdi. Bu zeytinlerimi 2 hafta oldu tuz atıp böyle böyle sallıyorum. Siyahları böyle aynen. Bunlar 2 ayda mı olur, 3 ayda mı bilmiyorum. Böyle oluyor. Şu da yeşil zeytin. Bunu 15-20 gündür her gün suyunu doldurup süzüyoruz. Şimdi salamura tuz koyacağım. Kaç kaşık? Bu 8 litrelik olduğu için 1, 2, 3, 4 yemek kaşığı tuz. Tuzumuzu kaldırıyoruz. Turşu, salça, zeytin, konserve peynir yapımında kullanılır. Billur tuz, salamura tuz. Bunlar da elma sirkelerimiz. Bir tane de burada var. Karanlık yerdeydi. Şimdi bunları karıştıracağım. Sirke boğulmaya başlamış. Bu da her gün karıştırıyoruz bunu. Üstüne yüzüne çıkmasın diye bu aparatı kullandık. Şimdi bunu böyle karıştıracağım. Düştü bir tane elma gitti. Bunu da tekrar üzerine koyup Bezini örtüyoruz. Paket lastiğiyle karanlık bir yere kaldırıyoruz. Şimdi bunu kaşık sığmadığı için elimle çalkalayacağım. 2, 3, alt üst edip sirkemi, bunu da paket lastiği örtüp yerine kaldıracağım. Paket lastiği getirdim. Bunun da işi bitti. Bak. Bu da sirke. Bu da salamura zeytin. Şimdi suyunu koyacağım, sirkesini koyacağım. Arıtmadan alabilirim. Uy.
Tatlanmış mı?
Ha?
Tatlanmış mı?
Sirke mi?
Hmm.
Sirke tatlanmaz ki, acılaşır.
Şey.
Zeytin mi?
Hmm.
Evet. Acısı çıkmış. Şimdi turşuya çeviriyoruz. Limon atıyoruz içine. 2 tane limonu keserek tatlandırmasını yapıyoruz. 15-20 günde böyle kalacak. Zeytini çizdik. 20 gün önce.
Şu reklamını koparayım, hayat suyu. Çizilmiş zeytinleri çeşmeden su doldurup doldurup 24 saatte bir değiştirdik. Şimdi tuzunu koydum, suyunu koydum, limonunu attım. Ondan sonra tatlanmasını bekleyeceğiz. Biraz daha su koyayım arıtıcıdan. Zeytinimiz de oldu. Bunları böyle her gün sallıyorum. Şimdi yerine kaldıracağız. Bitti.